Kaza TEM Otoyolu Bolu Dağı mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametine seyir halinde olan Erol Sağlam idaresindeki 55E 2134 plakalı hafif ticari araç aynı yönde ilerleyen Mustafa Yücel yönetimindeki 01 BMC 33 plakalı kamyona arkadan çarptı. Kazada hurdaya dönen otomobilde bulunan sürücüyle birlikte biri çocuk 6 kişi yaralandı. Diğer sürücülerin ihbarı üzerine olay yerine polis, jandarma ve 112 sağlık ekipleri sevk edildi. Olay yerinde ilk müdahaleleri yapılan yaralılar tedavileri için İzzet Baysal Tıp Fakültesi ve İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi acil servislerine götürüldü. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Arkadaşlar.